Merhaba, İngilizce Yayınlarımız sayfasına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yayınlarımız hakkında bilgi vermek istiyoruz. Candelas Eğitim olarak kaliteli içerikler ve kaynak kitaplar üretmeye odaklandık. Bu amaçla profesyonel yazar ekibimizle sınıf ortamında öğretmen eşliğinde ana ders kitabı ya da ek aktivite kitabı olarak kullanılabilecek, M E B müfredatına tam uyumlu ve Milli Eğitim müfredatının belirlediği tüm kazanımları içeren, Avrupa Ortak Dil Kriterlerine tam uyumlu ve okuma, konuşma, dinleme, kelime, gramer gibi tüm dil becerilerini geliştirecek, bu sebeple orta öğretim ve lise yanında, üniversite İngilizce hazırlık okullarında ve İngilizce kurslarında da kullanılabilecek, kişisel çalışma için çok kolay ve etkili İngilizce kaynak kitaplar hazırladık. Şimdi ilgi duyduğunuz Candelas yayınlarını inceleyebilir, size özel indirimlerle satın alabilirsiniz. Bir kitap satın aldığınızda ayrıca kargo ücreti ödemezsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, başarılar dileriz.